Hədiyyədir o.
Hədiyyədir. Bunun içində bir hədiyyə var. Hop. Tamam.
Galatasaray.
Merhaba Adam Geyfi, hoş geldiniz. Yeni bir video konsepti yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz Azerbaycan'da çok samimi arkadaşım Orhan kardeşim dediğim Mart ayında doğum günü var ve ben de ona doğum günü hediyesi almak istedim. Ne alabilirim diye düşünürken Azerbaycan'daki herkesin Galatasaraylı olduğunu düşünerek ona bir Galatasaray'la alakalı hediye aldım. Hediye geldi. Şurada. Şimdi açacağız. Ne aldığımı göstereyim. Bu videonun sonunu seyretmeniz, yani bu videoyu tamamlamam biraz zaman alacak ama evet, bir Galatasaray forması. Şimdi bu formayı Galatasaray Kulübü'ne göndereceğim. Orada bir işlemden geçecek. Sonra bunu Azerbaycan'a kargolayacağım ve Orhan'ın tepkisini merak ediyorum. Yapabilirsem de onu videonun sonuna ekleyeceğim ve siz de görmüş olacaksınız. Bu arada niye Azerbaycanlıların hepsi Galatasaraylı, Fenerbahçeli değil? Ben Fenerbahçeli olarak bir Galatasaray forması almak durumunda kaldım. Buradan da ayrıca Galatasaray Kulübü'ne sesleniyorum. Formalarınız çok pahalı, ev kirası gibi. Bakalım bu süreç nasıl devam edecek? İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, gönderdiğim forma Galatasaray Spor Kulübü'nden geldi ve burada göstereceğim şimdi size. Sanırım bütün ünlü futbolcuların imzaları var. Şu aşağı doğru. Bu kadar <laughs> yeter. Kimin olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bir Fenerbahçeli olarak bir Galatasaray formasını imzaya gönderdim. Allah'tan Galatasaray Kulübü'nde bağlantılarım var da bu işi gerçekten kolay bir şekilde hallediyorum. Videomu sonuna kadar izleyin. Şimdi bunu kargolama sürecine giriyorum. Bakalım kardeşim Orhan nasıl bir tepki gösterecek? Merakla bekliyorum ben de. Umarım siz de sonuna kadar izlersiniz. Bu arada Orhan'ın da hiçbir şeyden haberi yok. Kendisine tişört falan aldığımı düşünecek büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, kargolar hazır. Şimdi kuryeye veriyorum ve gönderiyorum, Azerbaycan'a gidecek. Bakalım açtıklarında ilk tepkileri ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Buradan Orhan Şahbaz'a Galatasaray formasını gönderdim. Orhan Şahbaz'a doğum günü kutlu olsun diyorum. Ben de merak ediyorum pakette aldıklarındaki ilk tepkileri ne olacak? Umarım videolarını çekip gönderebilirler ve bu videonun arkasına, bu videonun sonuna ekleyebileceğim. Belki ilerleyen videolarda yorum yazan arkadaşlara ya da bilmediğim, tanımadığım koyu Galatasaraylı olan arkadaşlara da böyle sürprizler yapabilirim. Hiç belli olmaz. O yüzden takipte kalın.
Hello.
Kommunikasiya qururdun yəni.
Mən çəkilişlə bir yerdə gəlmişəm, evet.
Tamam.
Həmişə kimi.
Buyurun.
Müəllim, bu tərəfdən çəkim. Bu hədiyyəyi sizcə kim alıb sizə?
Hədiyyədir o.
Hədiyyədir. Bunun içində bir hədiyyə var. Hop. <laughs> Tamam. Sizcə kim alıb?
Nədir bu?
Nə bilim nədir?
Orhan Şahbaz. Hıdırsa yüz faiz Gökhan abidir. <laughs> Hə?
Ya bir insan necə bunu o dəqiqə tapmış ola bilər?
Budur da türkçə yazıb.
Bəlkə mən də yazmışam. O yazı mənim yazımdır.
Yəni
<laughs>
Galatasaray'dır. <laughs>
Həm də həm də həm də nəli? Həm də imzalı.
Wow, möhtəşəm. Oyda. <laughs> Özü imzalatdırıb bunu.
Aha.
Çox qəşəngdir.
Hətta bir dostuna da onun Fenerbahçesini eləyib.
Can, canlı çəkişdə, hə?
Yox, şeydir, kamera kaydıdır.
Hə. Çox qəşəngdir. Abi çox sağ ol. Öpürəm abi. Ya, gəl.
Mənim bir dənə belə eləyim geyinəsiz bəlkə.
<laughs> Hə?
<laughs> Bir dənə belə eləyim geyim. Ürək sözləriniz. Olun bəlkə.
Orijinal Galatasaray formasıdır.
Sabahınız xeyir.
Çox qəşəng.
<laughs> Oradakı iki şey də mənim hədiyyəmdir.
Hansı ki şey?
De, onu deyirəm də.
Hə. Qoy geyinim bir dənə.
<laughs>
Qəşəngdir.
Möhtəşəm deyərdim də mən Beşiktaşlıyam.
Tam geyinim. Bir dənə bura, bir dənə. Orhan.
Ürək sözləriniz.
Abi çox sağ ol. Öpürəm. Möhtəşəm hədiyyədir. Çox sağ ol abi, həqiqətən.
Dastavka işinə də kardeşiniz baxıb. Əvvəlallah.
<laughs> Fatih də təşəkkür. <laughs> Özü abi Fenerbahçalıdır da.
<laughs> Bilmirdim. Mən də Beşiktaşlıyam da, nə olsun yəni?
Hı. Fenerbahçalı. Yəni də görürsünüz də, yəni Galatasaraylılar. <laughs> Yəni dünən də sıfır sıfır elədi Barcelona ilə.
<laughs> Həqiqi, ona baxmamışdım.
Ha, sökür də Barcelona. Möhtəşəm. Çox qəşəng. Əla.
Arxasına yazını siz yazdırarsınız dayı.
Var bir dənə formam var belə. Bu bu futbol oynamaq üçün deyildi, amma bu imzalı.
Bilirəm. İmzalı hər oldu futbol oynamaq üçün deyil.
Bunu belə ofisindən asacağam.
Biraz modellik eləyin.
Futbolçular necə vaxt tapıb imzalayır bunu?
Tapırlar da müəllim, sizə görə tapdırırıq. Mission completed. Victory!